Evet. Gençler şimdi Abdurrezzak Hocam buranın imamı fakat kardeşi rahatsız olduğu için onun yanında. Hocam da İhmal Camisi'nde görevli. Yani buraya görev yapmaya gelmiş. Tabi cami hakkında bize kifayet edecek derecede belki bilgi vermez ama bizim kadar bilgisi vardır yine Hafiz Hocam'ın.
Evet.
Şimdi gördüğümüz kadarıyla çocuklar Selçuk, yani kubbeli değil. Kubbeliler nerede bizim Fikret?
Ahşap tavan.
Kubbeliler Osmanlı'dan kalma değil mi genelde?
Osmanlı'dan kalma hocam.
Evet, yani bu Selçuklu şeyine benziyor tarihi.
Evet. Ahşap tavan.
Ahşap tavan. Benim merak ettiğim hocam bunlar ta yapıldığı zamandan beri duruyor mudur?
Yok hocam, bunlar değişti.
Değişti mi?
Değişti.
Hı?
Bunlar bir 10-15 yıl önce cami bir tamirat gördü.
Değişti.
Bütün Erzurum'daki camiler hep bunlar değişti.
Restore de değişti.
Değişti.
Yenileri takıldı.
Halit abi sen gel.
1980.
Evet, ben
Sen Halit abinin çocukluğu buradan geçmiş ya. Halit abi de bizim edebiyat hocamız.
Evet, 1988'de
Akif hocam da beden eğitimi hocamız.
yani o camilerin restore edilmiş olduğu dönem tabii şunlar sonra da. Ama tabii bu direkler, şeyler, şunların hepsi orijinal.
şurada mesela minareti 1988'de diyor ki
Hocam
Yani şu şey.
minare geçilmiş.
benim bildiğim değişti.
Demek ki 10 yıl
Yok. Bak bunlar orijinal.
Şimdi ben Kemhan Camisi'nde tamiratı gördüm de.
önceden buralar
Tamiratını görünce
Ben buranın tamiratını
Buraya Halit abi yanıma gel.
oranın şeyleri yeniden geldi.
Halit abi.
gördüm. Şu direklerin hiçbirisi değişmedi. Şunlar orijinal.
Olur, olur hocam.
Orijinal.
Heh.
Gel Halit abi.
bakım yapmış.
Ana direkler orijinal o zaman.
Tabii orijinal. Tabii orijinal bunlar.
Doğrudur hocam. Çünkü çatı tavan hep değişti yani onu biliyorum yani.
Çatılar değişti. Bu ana tava, yani bu nereden şey yapıyorum? Diğer camlara baktığım zaman onlarla benzerlik gösteriyor.
Şunlar tabii tavan değişmiş olabilir ama şu direkler olduğu gibi orijinal.
Yani hocam o işçiliği zaten kalmadı. Orijinal olması daha muhtemeldir. Bu kadar büyük kereste
Evet.
Zaten yapısından belli.
işçiliği.
Yapısından bir şey belli.
Halit abi senden bir şey merak ediyorum. Sen mesela küçüklüğün burada geçti ya.
Evet.
Yani mesela o zaman imam ismi aklına gelir mi hocanın adı?
Tabii burada mesela şey vardı. Tabii iyi ne kadar biz işte 12, 13, 15 yaşta. 12-13 yaşlarında Hacı Kara derlerdi. Buranın müezzini, müezzin olarak atanmış. O zaman imamlar geldiler. Daha sonra buraya Ali Hoca diye bir hoca. Bilmem hatırlar mısınız, şey yapar mısınız? Ali Hoca uzun zaman burada. Kendisi aslen Tortumluydu ama kaç yıl, hemen hemen bir 20 yıl kadar burada görev yaptı.
20 yıl. Ha.
Ondan sonra Hafiz abi diye biz ismini bak ismini bile hatırlamıyorum. Hafiz abi diye bir müezzin geldi buraya. Bilmem abi siz şey yapar mısınız? O Ali Hoca ondan sonra emekli oldu. Dadaşkent'e yerleşti. Ali Hoca'yı bir de nereden tanıyorum? Benim kardeşim de, küçük kardeşim Hafız.
Ha.
He. Onda şey yaptı yani ondan ders aldı. Şimdi ben buradan içeri girince aklıma şey geldi.
Şöyle iyi bir hatıra.
Yok hatıra değil de, hatıra değil de genelde ben şu hemen girdiğimde sağ taraf, şey pardon bana göre sol tarafta aynı yerime oturdum ilk derse. Geçtim kendi yerime oturdum.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Burada mesela karşıda Mazhar amca vardı. Toptancı, Acar. Acar ticaret. O gözümün önüne geldi. Çizgililer derler. Bu Hulki abi vardı. Hemen şu üst tarafta da evleri vardı. Şu köşede de iş yerleri vardı. Çizgililer derler onlara. Hacı İhsan. O aklıma geldi.
Hacı
Yani şöyle teker teker şu altta Efendioğulları değil. Seferoğulları lokantası vardı şu an alt tarafta.
Evet.
Onlar ailece hep gelirlerdi buraya.
Duymuşum. Buranın daim müdavimiydi yani.
Ve tabii Allah rahmet eylesin babam aklıma geldi. Yani babam böyle biraz daha yapılı bir adamdı.
Mekanı cennet olsun. Ha.
Onda şimdi herkesin camilerde yerleri var. Yani yeri var derken kimsenin babasının malı değil de yani gelenek ne işte Mazhar amca gelirdi işte şurada kılardı. İşte diyelim başka bir hacım gelir orada kılar. Onların belli başlı yerleri vardı.
Kaburgaççılar.
Evet.
Babam aklıma geldi. Babam da genelde şu direğin dibinde kılardı. Allah gani gani rahmet etsin.
Ha.
Soyadı Güllüce olarak bildiğim bir imam var.
Evet.
Soyadı Güllüce. Bu anda 85-90 yaşlarında.
Evet.
Çok da mükemmel bir vaazı var. İnşallah ismini irtibat kurarsak ismini de size söylerim. Yani ilminden istifade edilebilecek kalan son birkaç kişiden birisi.
Allah razı olsun.
Soyadı Güllüce.
Güllücü.
Evet, şimdi hatırlamıyorum da.
Tamam.
Geliyor buraya maşallah subhanallah böyle cuma günleri yani vakit namazlarında geliyor da bazen cumalara ayda bir vaaza geliyor.
Buraya devam mı geliyor hacı? Evet.
Böyle yani deniz derya derler ya, öyle bir ilme sahip.
Maşallah. Güllücü aklına geliyor. Şimdi gençler benim size diyeceğim, şimdi mesela Halit Hocam anlattı değil mi? Mesela kendisine. Şimdi 1600 miladi 1667-68 yıllarından beri buradan kim bilir ne kadar talebeler geçmiş, o şartlarda burada gelmişler, hafızlıklarını yapmışlar, hafızdır talebe. Efendime söyleyeyim, burada nice işte Halit abinin anlattığı gibi amcalar, dedeler namazlarını kılmışlar. Yani buranın müdavimleri sabah namazında, yatsı namazında bilhassa bahusus camiyi terk etmeyen, bırakmayan, terk etmeyen böyle müdavimleri var. Şimdi tarih sahnesine baktığım zaman 500 yıllık bir zaman dilimi, 500 yılda kimler neler geçmiş. Ben bazen diyorum ki işte mahşer ortamı çok hoş olacak. Bu insanların hepsinden tanışacaksın. Cennet inşallah gittiğimizde zaten daha da hoş olacak. Yani gençler, hocam böyle gençlerin namazı kılması hususunda, camiye müdavimliği hususunda böyle bir iki kelam da sen edersen, bir de kendini tanıtırsın bize hocam inşallah.
Evet. İsmim Ekrem. Ekrem İnce. Ben aslen Gümüşhaneliyim kendim. Tabii kader boyutu, evlenince insan tabii eşi farklı bir ilden olunca, eşim de Erzurumlu. Dolayısıyla biz buraya tayin olduk, geldik.
<laughs> Hanım köylü olduk.
Evet, hanım köylü olduk.
Gençler tabii hocamın da söylediği gibi yani bugünün gençleri yarının büyükleri olacak. Şimdi sizler de biz de bir zamanlar sizin gibi işte 15-20 yaşlarındaydık. Şimdi gelecek bayrak yarışı gibi gelecek size teslim olacak. Sizler de bir geçmiş kuşağı eğiteceksiniz. Yani cami insanların toplanma yeri, insanların manevi olarak huzur bulduğu, birbirini ziyaret ettiği, karşılıksız Allah rızası için, Allah'a kulluk için geldiğimiz mekanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ashabıyla camide görüşmüştür, konuşmuştur, sohbet etmiştir. Yani aktif olarak camilerimiz insanların hayatında Peygamberimizden bu tarafa hep yer bulmuştur. Tabi bu yapılan ibadetler sonsuzluğa açılan kapı. Yani sonsuz hayatta bizler inandığımız Yüce Rabbimize karşı kulluğumuzu gösterdiğimiz takdirde işte o meleklerine yazdırıyor. Dolayısıyla biz bu kısa fani dünya hayatını ebedi olarak sonsuz bir cennet için bir noktada nefsimizi feda edeceğiz. Helallerle yetineceğiz. Haramlar zaten cehennemin elemanları, helaller de cennetin. Şimdi biz hangi tarafı istiyorsak o tarafa yöneleceğiz. İşte ibadetler, camiler de insanları helal dairede yaşamaya sevk eden, insanların birbirini sevip saydığı, yüce yaratıcıya secde ettiği, nefsine, şeytana işte ok attığı veya yumruk attığı, artık nasıl dersek yerler. Yani bizler de sizin
Yani bu camilerin müdavimliğini bırakmasınlar değil mi hocam?
tabii ki yani camiye devam her zaman şart. İmanımızın da bir göstergesidir hocam.
Kesinlikle.
Dolayısıyla zaten gençlerimiz maşallah pırıl pırıl, hepsi bilinçli. Ben öyle görüyorum. Yani böyle baktığım zaman hepsinde ayrı bir cevher görüyorum. İnşallah Rabbim yar ve yardımcıları olsun.
Bu 25. camimiz Ekrem hocamız.
Çok güzel.
Yani 25 tane cami gezdik. İnşallah gezeceğiz. Hele bir 20 tane daha var. Gücümüzün yettiği kadar gideceğiz inşallah. Bu ilk etapta tarihi camileri geziyoruz.
Evet.
Ondan sonra da diğer yapılan işte yeni camileri de bir şekilde işte gezmeye devam edeceğiz.
Fırsat buldukça tabii arkadaşlarımızın, gençlerimizin de camiye müdavimliği bu sayede de devam eder.
Evet. Biz normalde perşembeler gidiyorduk da pazara aldık.
Hı hı.
Biraz pazar herhalde şu normalde bazen pazar günleri biraz az geliyorlar ama ki hafta içinde de alma gibi durumumuz olabilir.
Sakin oluyor cumartesi pazarlar.
Gençler son kelam olarak şunu söyleyeyim.
Ben derslerde de devamlı anlatıyorum. Yani İslam'ın şartlarına baktığın zaman kelime-i şehadet adam getirdi, Müslüman oldu. Peşine ilk namaz geliyor. Peşine oruç geliyor. Kültür olmuş. Herkes tutuyor. Paran varsa hacca gideceksin. Paran varsa zekatını vereceksin. En büyük sıkıntı namaz meselesi. Nefisin hoşuna gitmeyen şeytanın en çok Müslümanları vurduğu mesele namazdır. Kainatta imandan sonra en büyük hakikat namazdır. Namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur. Reddedilmiştir. Onun sebebine İmam-ı Şafii ben namaz kılmıyorum diyen adamın hükmünü asılması gerektiğini, idam olarak şey yapmış. İmam-ı Azam zindan demiş. Ha namaz kılamadığın zaman kılamadım, işte bir mazurat var, bu şekilde bahsedebilirsin. Şuna çok dikkat çekin, namaz meselesi. Bak şimdi biz buradayız. Grubumuzda kaç kişi var? 500 kişi. Kaç kişi geldik? 25 kişi. 25. camimiz 25 kişi gelmişiz. O da bir tevafuk. Şimdi yani namazdan şeytanın ne kadar çaldığını iyi anlayın. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir Müslümanın, hele bir de sizin gibi gencin peşinde dolanıp ondan çalmaya çalışan bir şeytan var. Şeytan hırsızdır. Müslümandan durmadan çalar. Hepimizden çalıyor. Kulluğumuzdan, tamam mı? Yapacağımız bütün ibadetlerden çalmaya çalışıyor. Onun işi o. Bizim işimiz de irademizle ona karşı koymak, elimizden geldiği kadar çaba göstermek. Ne yapacaksınız? Ben bir şey söyleyeyim mi size? Mesela haftaya yine bu program devam edecek de. Hocam ben namaz kılıyorum, boynun borcu kılacaksın. Peki Hazreti Ali vari yapacağız. Ne yapacağız? Bugün Allah için ne yaptın? Bugün bir kişinin elinden tutup camiye getirebildin mi ona bakacaksın. İşte o senin kazancın. Yani şimdi o bir kişinin imanına vesile olmak, onun namaz kılmasına vesile olmak. Hadiste var ki sahralar dolusu kırmızı koyun da olsa, yani onu Allah yolunda harcasan yine bu ondan üstün. Dünyanın zengin adamısın, bütün her şeyi veriyorsun. Bir kişinin elinden tutup camiye getirmek o kadar sevap. Onu bilin. Bu yaptığımız vazifenin, yaptığımız bu etkinliğin ne kadar çok sevap olduğunun farkında olun. Şimdi mesela şunu söyleyeceğim. Haftaya bakalım ki kaç kişi yanında bir tane adam. 25-50 olacak.
O ne demek biliyor musunuz peki o bir kişinin camiye gelmesi? Bilemeyiz. Hidayet Allah'tandır. Alnı secdeye gider, kalbine bir sıcaklık doğar, daha namazını bırakmayabilir. Bilemezsin sen onu. Hesabını bilemezsin. İşi gören Allah'tır. Kaderdeki hissemiz niyetimizdir. Senin niyetin halis mi? %99'unu Allah görüp bitiriyor, bütün işleri yaratıyor. %1 senin hissen, niyetin halis mi? Bir kişinin elinden tutabildi. Evet. Başka bir şey diyen var mı? Abi?
Ben bir katkıda bulunabilir miyim?
Soru soran mı? Buyur hacım.
İmalat yaptım. Terzilik imalatı yaptım. 25 yaşına kadar kahveye de gittim. Böyle ondan sonra sadece cuma namazlarını kıldım. Arada bir beş vakit namazı kıldım. Teravihleri kaçırmamaya çalıştım. 25 yaşında namaza başladım. O günden sonra kendimi toparladım. Çevremi toparladım. Ailemi toparladım.
Daha düzgün bir hayat oldu.
Ondan sonra ahlakım düzeldi. Kişiliğim düzeldi. Çevrem düzeldi. Hep şu eksikliği hissettim. İkindiyle yatsı namazının sünnetini kılmadığım zaman kendimde çok eksiklik hissettim. En büyük kar o ikindiyle yatsı namazının sünnetini kılmak var ya, en büyük karımı o gördüm. Yani namaz beş vakit namaz değil. O ikindiyle yatsının sünneti kılmayı kendime böyle o gün yaptığım en büyük iyilik gördüm.
Çok güzel bir şey yapsın hacım. Haberin olsun.
Yani bilmiyorum, tavsiye ederim. Namaza devam etmek için özellikle sünnetler baş tacı edin. Gerisinde Rabbimin izniyle üstesinden gelirsiniz. Hem dünya işi, hem dünya işi, hem ahiret işi çevrenizde.
Hacım da bize sünnete dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor.
Ondan sonra ha bir de şeye mesela müsait olanlara bu teheccüd namazı var ya. O teheccüdü de bir de devam ettirirse var ya. İnanın o teheccüd namazına kalkanın yüzündeki ifade çok farklı. Teheccüd namazını kılanın yüz şekli kesinlikle farklı olur. Onda mümin yüzü var. Ben ona kesinlikle yani şahidim.
Alaaddin kalk Teheccüde kalkarsan değil mi?
Teheccüd namazı kılanın kesinlikle yüzünde mümin yüzü var. Müslüman değil bak. Mümin yüzü var. Ona kesinlikle dikkat edin.
Evet gençler, bir sorunuz var mı?
Tavsiyem odur. Rabbim bahtınızı açık etsin.
Amin. Var mı? Bir sorusu olan var mı? Tamam. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.